Evet arkadaşlar, bugün karşınızda Süper Gol futbol kartlarıylayız. Bir sürü paketimiz var gördüğünüz gibi.
8 tane tam.
Evet, tam 8 tane. Ama bugün hepsini açmayacağız. Çok üzgünüm. Diğer bölümlerde, ilerleyen günlerde açacağız. Evet, bugünlük bir paketi kardeşim açacak. Evet kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Aç bakalım.
Şimdi ilk paketimizi açıyoruz. Dersem yalan olur.
Kartı kesme sakın.
Tamam. Ama evet, gördüğünüz gibi adını bilmediğim bir Beşiktaşlı
Thomas Sivok.
ve Didier Drogba Galatasaraylı. Bu çıkmıştır Serdar Kurtuluş. Evet arkadaşlar, yine bir yapışık. Evet, bu da çıkmıştı. Trabzonlu kendisi Mustafa. Bu da çıkmıştı. Bu artık üçüncü ya.
Evet, 3 kere üst üste aynı kart.
Ve bu.
Ve karşınızda parlayan bir kartlayız. Evet. Taraftarın gözdesi Thomas Sivok. Evet, az önce sadesi de çıkmıştı.
Oh yeah, adamım Elvis.
Evet. Adamım Elvis değil, adamım Thomas Sivok demeliydin. Evet, ikimiz de koyu Fenerbahçeliyiz ama tabii ki insan parlayan bir kart çıkınca seviniyor istemsizce.
Evet ve diğer futbol kartlarımı da bir getireyim.
Evet.
Ablam sizi oyalasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane
Christian Baroni. Evet, Fenerbahçeli olduğum için insan buna çok seviniyor çıkınca. Evet.
ve bir tane daha çıktı.
Evet, iki tane Christian Baroni'miz var.
Ve iki tane Salih Uçan.
Evet, iki tane Salih Uçan var. Evet.
Genç yetenek kendisi.
Evet, puanı gördüğünüz gibi 213. Evet.
Gördüğünüz gibi Galatasaray'ın kalecisi ama Muslera değil.
Evet, Muslera değil, Eray İşcan.
Daha demin de çıktı.
Evet, gördüğünüz gibi burada da üçüncü kart.
Evet.
Karşınızda Danny Nukoy. Evet, kendisi Galatasaraylı. Yani.
Evet. Ya.
İşte <laughs> kardeşim isimleri söylemekte pek iyi değildir. Evet, kendisi yine Galatasaraylı. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, kim tanımaz ki bu Selçuk'u?
Selçuk İnan, evet. Takım kaptanımız kendisi.
Ve Manuel Neuer, Manuel Fernandes.
Evet, isimler biraz karıştı. Kendisi Beşiktaşlı. Beşiktaşlı bir arkadaşıma versem belki daha iyi olur.
Ama artık gitti. Evet, bir de Olcay Şahan.
Ondan da iki tane gördüğünüz gibi Olcay Şahan. Evet.
Evet, burada da Oğuz Özyakup.
Evet, ondan da iki tane var.
Ve bundan da iki tane oldu.
Ve canım kardeşim o Oğuzhan.
Ha, olsun. Ve bundan da Serdar Kurtuluş iki tane var artık.
Serdar bu arada benim babamın adı. Evet.
Evet ve burada Mustafa.
Burada gördüğünüz gibi Trabzonsporlu bir arkadaş.
Ve bir tane daha çıkmıştı daha demin pakette.
Evet. Bize sürekli aynı kartlar çıkıyor. Evet.
Evet. Alanzinho.
<laughs> Yine söyleyemedim tabii. Alanzinho. Evet.
Evet, genç yetenek, kendisi rapçiye benzetiyorum.
Kardeşim bir rapçiye benzetiyor ama bence hiç benzemiyor. Evet.
O da Emirel rapçi olan. Didier Drogba efsane oyuncumuz.
Evet, efsane oyuncumuz var bir tane, Didier Drogba. Kendisi Galatasaraylı olsa da insan buna seviniyor tabii ki de.
Evet ve karşınızda kilitli oyuncu Webo.
Evet, Pierre ve of. İşte Webo karşınızda. Fenerbahçeli olduğu için tabii ki de yine çok seviyoruz kendisini.
Evet ve kaleci Volkan.
Evet, kalecimiz Volkan. Paketten çıkan özel kartımız. Evet, Volkan. Galatasaray Fenerbahçe maçında çok kötü bir anımız oldu ama sonunda kazanmamız iyi oldu. Penaltılara kalan maç.
Ve evet, gördüğünüz gibi Selçuk İnan parlayan.
Evet, bir tane daha Selçuk İnan. Evet, kendisi taraftarın gözdesi.
Evet, bu da fans favorite. Yani oluyor. Beşiktaşlıları daha çok severim Galata'dan.
Evet.
Ve Trabzon kalecisi
Trabzonspor'un kalecisi Onur Recep.
Evik. <laughs>
Recep İvedik değil. Tabii.